Bunun ne olduğunu soracak olursanız bu tuz sabunu. Burada da zaten yazıyor gördüğünüz gibi. Aktarlarda satın alınıyor. Pembesi de var. Böyle bu rengi de var. Farklı renkleri de var. Hepsi de aynı içerik sonuçta. Kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Bu nerede kullanılıyor arkadaşlar? Bu banyoda böyle terliyorsunuz, hani kötü kokular oluşuyor. O kötü kokuyu engelliyor. Pişik olmanız, şu sıcak havalarda pişik oluyorsanız onu engelliyor. Banyoda böyle maşrafada veya elinizle böyle ıslak olacağı için eliniz eriyor. Koltuk altlarınıza mesela elinizi sürdüğünüz zaman kokuyu gideriyor. Sonra da durulanıp çıkabilirsiniz banyoda. Böyle üzerinizde bir 30 saniye falan kalması yeterli. Veya bir dakika, bir 30 saniye yeterli. Durulanıp çıkabiliyorsunuz. Yani bir zararı yok. Faydası var aksine. Yani kullanmak isteyenler olursa ben kullanıyorum. Faydasını gördüm. Siz de faydasını görürsünüz inşallah kullanırsanız. Böyle bu şekilde banyoda kullanılıyor. Ter kokusunu gideriyor.